Evet, gördüğünüz bitki herkesin bahçesinde, tarlasında olan bir bitki. Özellikle nemli yöreleri çok sever. Yoğurt otu, yaprağı, çiçeği ve tohumu. Yoğurt otunun faydalarını saymakla bitmez. Çok mübarek bir bitki. Son zamanlarda çok yoğun çalışmalar yapılmış. Yapılan çalışmalarda lenf kanseri, lösemi yani kanser türlerinin hemen hemen hepsine karşı etkili olduğu klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Aynı zamanda antioksidan, serbest radikalleri yok edici, romatizmaya iyi geliyor, idrar yolları enfeksiyonuna iyi geliyor. Yoğurt otu ekstraktını, çayını içtiğinizde o kadar değil de ekstraktını kullandığınızda önce bir terleme, arkasından bir idrara çıkarma, vücudu idrar sökücü özelliğe sahip, ödem önleyici. Kan temizliyor, yapısını, dokusunu, kandaki toksik maddeleri artıyor. Guatra, tiroid bezesindeki nodülleri yavaş yavaş eritiyor. Demir eksikliğine iyi geliyor. Cilt için, cilt bakımı için. Epilepsi yani sarı hastalığına iyi geliyor. Bununla ilgili birçok klinik araştırma yapılmış. Klinik araştırmalarda özellikle de e, Türkiye'de bununla ilgili Manisa Muradiye, Celal Bayar Üniversitesi, burada çalışan doktorlar, uzmanlar, Harika Atmaca, Emir Bozkurt, Mustafa Çiltan, Hafıza Dilek vesaire, bunlar güzel bir çalışma yapmışlar. Yapmış oldukları çalışmada bayanlarda meme kanserine karşı etkili olduğunu, antioksidan olduğunu, enfeksiyonu önlediğini, kalbi güçlendirdiğini vesaire vesaire çok detaylı bilgi vermişler Manisa Muradiye. Birleşiminde çok güzel etken maddeler var. Polifenoller, fenoller, flavonoidler, flavonoid glikozitler, normeten, nefrin, spektrin, mosin, kumarin, klorojenik asit, monoterpentin, sinamik asit, pantotenik asit vesaire vesaire, kumarik asit, birçok etken madde var. Yapılan çalışmalarda meme kanserine karşı, meme kanserinden memeden dolayı ameliyat olursa kişi, bayanlar koltuk altındaki lenf bezlerine de bulaşıyor. Oradan yayılma riski ortaya çıkıyor. Çok çok ağır sorunlar tetikliyor. Buna karşı lenf kanallarını temizliyor. Lenf sistemini temizliyor. Koltuk altı, kasık, boğaz, lenf sistemi, lenf kanserinde özellikle çok çok etkili. Bununla ilgili birçok klinik araştırması var zaten. Yine başka bir ekip, bunlar da çalışma yapmışlar. Antioksidan, serbest radikalleri yok ettiğini, bağışıklık sistemini güçlendirdiğini belgelemişlerdir. İran'da yapılan bir çalışma. Baş, boyun kanserine karşı, baş, boyun, yani burada beyindeki glioblastom, nöroblastom gibi kanser türlerine karşı etkili olduğu, başta ve boyundaki lenf sistemindeki lenf kanserlerine karşı etkili olduğu. Bu da ayrı bir çalışma. Marianne Schmidt Kristin Politik, Jenitin, Roller vesaire bu çalışmayı derlemişler. R N A'yı, D N A'yı tamir ettiğini vesaire kanseri önlediğini belgelemişler. Efendim yine meme kanserine karşı etkili olduğuna dair bir çalışma tekrar Muradiye Üniversitesi, Manisa Celal Bayar Üniversitesi çalışma yapmış. Başka bir çalışmada göğüs kanserine karşı etkili olduğunu belgelemişlerdir. Bu da karaciğer zehirlenmesini önlediğini belgeleyen bir çalışma. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi çok detaylı bir çalışma yapmışlar. Asetomino, yani parasetamol zehirlenmesinden kaynaklanan karaciğer zehirlenmesi. Bilindiği gibi bu ağrı kesici olarak kullanılan birçok parasetamolun damlası, derecesi, kapsülü var. Bunlar ne yapıyor? Karaciğeri zehirliyor, ölümlere sebep olabiliyor. Vatandaş ağrı kesici ya bir şey olmaz, leblebi gibi yutuyorlar. Yıllar önce Almanya'da otuz beş kırk yıl önce okumuştum. Bir çocuk bademcik ameliyatı oluyor on on iki yaşlarında. Doktoru diyor ki ağrısı sancısı olursa birkaç tane fitil ver ağrı kesici, parasetamol içeren. O da biraz fazla vermiş. İki gün sonra çocuk karaciğeri parça parça etmiş, kusmuş. Ondan sonra da öldü. Ne oldu? Yapılan otopsi sonucunda karaciğeri parçaladığı parasetamolun belgelendi. Doktora sadece otuz altı bin mark, mark zamanı ha, bu kırk yıl önce. Para cezası çarptırdılar. Başka da bir şey yapamadılar. Bitti gitti. Öldü çocuk ya. İşte bu nedenle çok çok tehlikelidir bu parasetamol ağrı kesici. Öyle bol bol çerez gibi yutuyorlar. O başım ağrıdı, o bilmem ne vesaire. Nane çayı iç, papatya çayı iç. O kadar basit. Şimdi yoğurt otu glutatyon üretiminde rol oynar. Glutatyon, nikotin amid adenin dinükleotit üretiminde rol oynar. Hücre mitokondrinde olması gereken bir şey. Tüketmiş olduğumuz gıdalar glikoza yani şekere dönüşür. Şekerden enerjiye dönüşür. Oksijen tarafından yakılarak asetik asit, laktik asit, formik asit gibi artık maddeler ortaya çıkar. Bunu asitleri vücudumuz suya karbondioksit değiştirerek dönüştürerek atar. Bir de süperoksitler çıkar. Süperoksit oksijen anyonu. Çok sert bir serbest radikal. D N A'yı kırar, R N A'yı kırar, hücreyi bozar. Süperoksit anyonları veya nitrik oksitler vesairesi. İşte burada yoğurt otu ne yapıyor? Devreye giriyor. Serbest radikalleri yok ediyor. Serbest radikalleri yok eden antioksidanların üretiminde rol oynuyor. Glutatyon üretiminde rol oynuyor. Evet. Bununla ilgili çalışmayı işte Sivas Üniversitesi'nde detaylı bir çalışma yapılmış. Antioksidan özellikleri belgelenmiştir. Antioksidan. Başka bir çalışma Korkut Ata Üniversitesi. Bunlar da yapmış oldukları araştırmalarda antioksidan yani serbest radikalleri yok etme kapasitesi olduğunu, mikropları öldürdüğünü, antimikrobik özelliklere sahip olduğunu, kanser hücrelerini yok ettiğini çok detaylı bir çalışma yapmışlar. Evet, antioksidan, antimikrobik, her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı vücudun T hücresi, B hücresi harekete geçirdiği Enterococcus faecialis ve Pseudomonas Aeruginosa birçok bakteri, hatta kandidayı yok etti. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Kandidaya karşı etkiliymiş. Vay canına. Bu çalışmada karaciğer güçlendirdiğini, bunlar da güzel çalışma yapmışlar. Çok detaylı bilgiler var. İsteyenler PubMed'den veya benim sayfamda var, bitki ara nokta com. Oradan bakabilirler. Çok detaylı çalışma. Mariana Schmidt, Christina Polek, Jeneter vesaire vesaire bunlar da yapmış oldukları çalışmalarda baş ve boyun bölgesindeki kansere karşı, özellikle lenf kanseri, lenf boğazda, boyunda çok yoğun bir lenf sistemi var. Yani lenf kanserine karşı özellikle yoğurt otu çok çok etkili. Zaten böyle gördüğünüz gibi bitki birçok böyle yapış yapış, yapışkan otu da denir. Tutunur tutunur. Çevresindeki bitkiye sarılır da sarılır. Uzayabildiği kadar uzar. Böyle kanca gibi tikenleri var. Onlarla çevreye tutunarak büyür. Evet. Antioksidan olduğuna dair başka bir çalışma, yani serbest radikalleri yok edici, bağışıklık sistemi güçlendirici özellikleri. Romanya'da yapılan bir çalışma. George Asahi Teknik Üniversitesi Romanya'da detaylı bir çalışma yapmışlar. Antioksidan özelliklerini belgelemişler. Başka bir özelliğini yoğurt otunun kalp kaslarındaki iskemik kan dolaşımı zafiyetine karşı kalp kaslarında. Sırbistan ve Rusya'da ortak çalışma yapmışlar. Moskova Üniversitesi ile beraber yapılan bu çalışmada kalbi güçlendirdiğini, iskemik kan dolaşımı zafiyeti nedeniyle kalpte meydana gelen hasarı önlediğini, buradaki hasarı kalpteki reperfüzyon tedavi edici olduğunu, yoğun serbest radikallerin yapmış olduğu hasarları ortadan kaldırdığını yapılan klinik araştırmada belgelenmiştir. Başka bir çalışmada Varşova, Polonya'da yapılmıştır. Bu Polonya'da yapılan bir çalışmada bağışıklık sistemini güçlendirdiğini, yoğurt otunun denenmiş, etkisi ispatlanmış, çok ayrıntılı bilgi veriyor. İşte şu kadar insan üzerinde denenmiştir. Birleşimdeki şu maddeler, monoterpenler, transkafoilik asit, asparkulik asit vesaire vesaire, birleşimdeki etken maddeler nasıl etki yapar vesaire, detaylı bilgi, çok detaylı bilgi sunmuşlar. Evet, yani yoğurt otu sadece en etkili bizi ilgilendiren lenfoma, lenf kanseri, lenf sistemi, baş boyun, bayanlarda meme kanseri, serbest radikalleri yok etme kapasitesi, antioksidan, kalbi güçlendiriyor, karaciğer zehirlenmesini önlüyor, karaciğer hasarını önlüyor. Hasarı oluşan organları tekrar tamir ediyor. Reperfüzyon demek tamir edici, yenileyici, hasara uğrayan dokuyu yenileyici özelliklere sahip. Yoğurt otu kanser tedavisinde yeni bir ürün. Özellikle lenfoma, baş boyun, göğüs, Kanseri vesaire için. Evet. Şimdi goji berry, kurt üzümü deniyor Türkçe. Çok çok enteresan özelliklere sahip. Aslında ben zayıflamak için yeni bir ürün üretecektim. Garcinia diye. Ona başvuracağımız sırada Azerbaycan bayimiz aradı, dedi ki goji üretir misin? Niye? Rusya, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan buralarda çok popüler, çok tutuluyor. Niye tutuluyor? Zayıflatıcı. Aa, dedim ki zayıflatmaz ya. Ya bu kurt üzümü vitamin, mineral, amino asit deposu, büyüme hormonu, somatotropin hormonunun salgılanmasını artırır. Çok çok özel bir şey bu. Hipofiz bezesini çalıştırır. on dokuz çeşit amino asit içerir. H I V virüsüne karşı etkili, AIDS hastalığına karşı etkili, genital siğile, genital herpese karşı etkili, kansere karşı etkili. Çok çok güzel bir bitki ama zayıflatıcı özelliğini bilmiyorum doğrusu. İyi dedim, hadi bakayım. Ben bu arada araştırmalara devam ettim. Başka ne gibi özellikleri vardır diye. Göz kuruluğu ve makula dejenerasyonu. Sarı nokta hastalığına karşı etkili. Yani glokom görme noktası şey retina arkasında makula denir. Makulanın önünde ve etrafında pigment bozulması olursa kişi önce böyle siyah sinekler uçurmuş, siyah lekeler varmış gibi görmeye başlar. Görme sorunu ortaya çıkar. Tedavi edilmezse Allah korusun göz gider. Önce mesela televizyona bakıyor diyelim. Televizyonun ortasını göremez, kenarlarını görür. İnsana bakıyor, insanın kafasını, belki kulaklarını görür yakındaysa. Yani göz ortası çöker. Yavaş zamanla tabii inşallah bu aşamaya gelmeden goji berry'le tedavisi mümkün. Makula dejenerasyon. Çünkü kataraktı önleyici özelliği de var. Çünkü bunun birleşiminde birçok vitamin, mineral, enzim var da gözle ilgili zeksantin denen bir etken madde var. Aynı astaksantin gibi, zeksantin, lutein gibi. Bu da pigment, gözdeki bozukluğu, arızayı ortadan kaldırır. Vatandaş yaban mersini kullanıyordu. Ya bu tedavi sürecini hızlandırmak mümkün değil mi? Yani yaban mersini tedavi gözdeki makula dejenerasyonu için safran da etkili. Çünkü safran da birleşiminde bu tür etken maddeler var. Astaksantin, zeksantin vesaire gibi, luteolin gibi. Dedi ki ya yaptığım çalışmaya göre goji berry'e böyle bir özelliği var. Bir de onu deneyelim. Ekstraktı var. Denedi, bir haftada gözündeki siyah uçuşmalardan kurtuldu. Bir hafta. Normal yabanın mersiniyle tedavi zaman alır. dört ay beş ay. Goji berry'le eklediğinizde tedavi sürecini çok hızlandırır. Zeksantin pigment bozulmalarını önler, tamir eder. Goji berry'deki kurt üzümü denir. Çok enteresan bir özelliğe sahip. Bunun en önemli özelliği ise genital sil, H P V virüsüne karşı etkili olması. Genital sil tedavi edilmezse ağızda, boğazda, ağız boğaz kanserine sebep olabilir. H P V virüsü. Lenf sisteminde yerleşirse lenf kanserine sebep olabilir. Bu H P V virüsü değişebilir, dönüşebilir, kanseri tetikleyebilir.
Bununla ilgili çok detaylı bir çalışma yapmış Kolombiya Bogota Üniversitesi. Ağız boğaz kanserine karşı human papilloma virüsünün ağız boğaz baş human papillomanın tetiklediğini, bunun goji berry'le tedavi edilebileceğine dair detaylı çalışmalar yapmışlar. R N A'yı, D N A'yı tamir ettiğini belgelemişler. Ağız, boğaz, boyun, baş kanserine karşı etkili human papilloma virüsünü ortadan kaldırıyor human papilloma. Papilloma virüsü on altı on sekiz, yani papilloma virüsünün elli çeşidi var. En tehlikelileri onları zararsız hale getiriyor. Evet. Birleşiminde çok enteresan güzel etken maddeler var. Kateşin, epikateşin, dimetilkersin, kafeolik asit, kuersetin, kuersetin türevleri, birçok etken madde var. Bunların etki mekanizmaları vesaire vesaire. Çok detaylı bir çalışma bu. İsteyenler bitkiara nokta com'dan bakabilir veya PubMed'den bakabilir. Başka bir çalışmada ise Çin'de yapılan çalışma Zikzu Gingzhou, Shenkou, Shen Yanlu falan filan, bunlar bir çalışma yapmışlar. Yapmış olduğu çalışmalarda bağırsak florasını, bozulan bağırsak florasını diyabetle ilgili olduğunu belgelemişler. Yani bağırsak sorunu varsa diyabet hastalığını tetikliyor. Bağırsakları goji berry'le tedavi etmenin mümkün olduğunu, bağırsaklar düzelirse tekrar diyabetin tedavi edilebileceğini belgelemişler. Çok detaylı bir çalışma yapmışlar. Bağırsakla diyabet hastalığının arasındaki bağlantıyı belgelemişlerdir ve diyabetin tedavi edilebileceğini, bağırsak tedavi edilirse diyabete tedavi edilir diyorlar. Böyle goji berry'le ilgili güzel bir çalışma yapmışlar. İşte rutin içerir, kemperol içerir, lutein içerir. Başka bir çalışmada polisaharitlerin, kurt üzümündeki polisaharitlerin antioksidan, bağışıklık sistemi güçlendirdiği, enfeksiyonu önlediği, tümörü yok ettiği, antioksidan, tümörü, kanser hücrelerini yok ettiği, nöroprotektif yani sinir sistemini güçlendirdiği, bağışıklığı düzenlediği vesaire vesaire çok detaylı bir çalışma. C vitamini deposu, limondan, portakaldan elli kat fazla C vitamini içerir. Sakinleştirir, antidepresan, anksiyete, panik atak, gastrit, ülser, reflüye, mideye iyi gelir. Kısırlığa karşı sperm sayısını, kalitesini artırır, şeker hastalığını önler. Efendim, kötü kolesterolü önler, karaciğer tedavisinde rol oynar. İçerdiği A vitamini, gözü beta karotin ama seksantin demiştim. Bu da A vitaminine benzer, çok çok etkili. Gözdeki kataraktı ve böyle uç, sarı nokta hastalığı, makula dejenerasyon denir. Gözde sinek uçuyormuş gibi sorunlar ortaya çıkar, onları yok eder. Enerji verir, halsizliğe iyi gelir. Böbrekteki hasarları ortadan kaldırır, kansere karşı etkilidir. Cildi güzelleştirir, krem sürüyormuş gibi cildiniz kullandığınızda parlaklaşır, canlanır. İçin temizlenirse, bağırsakların temizlerse cildi otomatik temizler.
Bağırsaklar temizlenirse cilt otomatik temizlenir. Yani bağırsaklarınız neyse cildiniz odur. Hipofiz bezesinde makro mikro adenom oluşmasını önler. Hipofiz bezesinin salgılamış olduğu hormonları düzenleyerek çocukların kısa boylu kalmasını önler. Büyüme hormonunu, growth hormonu artırır. Evet, yani çok çok detaylı bilgiler var. Ama başka bir çalışma yine Çin'de yapılmış. Çin'de yapılan kadın hastalıkları ve doğum bölümü Dongying Çin'de yapılan bu araştırmada Hong Ging Ji Ju, ya telaffuz bile edemiyoruz, tövbe estağfurullah. Ortak bir çalışma yapmışlar. Yapmış oldukları çalışmalar sonucunda rahim ağzı kanserini önlediğini belgelemişler. Rahim ağzı kanseri. Servikal karsinom. Evet. Başka bir çalışmada, bu da Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmıştır. Sacramento. Sacramento Oftalmoloji ve Görme Bölümü. Optik yorgunluğu, pigment bozukluğu, optik olarak görme bozukluklarını tetikleyebilir zamanla. Önce siyah uçuşlar. İşte bunu ne yapıyor? Goji Berry adeta tamir ediyor. Makuladaki dejenerasyonu, sarı nokta hastalığını iyileştiriyor. Pigment, yani yaban mersini ne yaptık? Yaban mersini goji berry'le güçlendirdik. Yaşa bağlı makula dejenerasyonunu önler. Dünya çapında işte bu sarı nokta hastalığı nedeniyle kör olan milyonlarca insan var. Bu riski pigment bozukluğunu önleyerek, makulayı tamir ederek, adeta yenileyerek mavi ışığa karşı korur. Zeksantin, lutein vesaire vesaire içerir. Karotenoidler içerir. Çok güzel bir çalışma. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir çalışma. Enerji içerir, protein içerir, toplam yağ oranı vermiş, karbonhidratlar, provitamin A, C vitamini, E vitamini, çinko, retinol, beta karotin, alfa karotin, beta kriptoksantin, likopen, D H A, D P A, yani linoleik asit, linoleik asit, araşidonik asit vesaire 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 içerir. Birleşiminde çok güzel etken maddeler var. Yine Çin'de yapılan bir çalışma, Peter Bukuli, Karina Vidal, Li Zongsheng yapmış oldukları çalışmalarda antioksidan, antioksidan ve gözdeki hasarı önleyici olduğunu belgelemişlerdir. Hastalar üzerinde denemişlerdir. Burada da kurt üzümünün göz kuruluğuna karşı olduğuna dair Çin'de bir araştırma yapmış. Göz kuruluğuna karşı. Ha, göz kuruluğunu önleyici, sarı noktaya karşı, göz kuruluğuna karşı. Evet. Zeytinle ilgili çok mübarek bir bitki. Ben bir çalışma yaptım. Zeytin long Covid. Düşündüm yani küreselciler, şeytanın pislikleri, insanlara zarar vermek için, öldürmek için veya hastalandırmak için şeytani akıl. kırk yıldır çalışıyorlar, virüs üretiyorlar.
Covid salıyorlar pazara, yayılıyor dünyaya. Kiminde kalpte, kalbine pıhtı atıyor, kiminin beynine pıhtı atıyor, kiminin bağırsaklarına pıhtı atıyor, kiminin karaciğerine, kiminin pankreasına, herkes de çeşit çeşit organlara pıhtı atıyor. Ben de dedim ki yani şeytani akıl kırk yıl çalışıp insan sağlığını oynuyorsa yani Allah da buna bir insanları korumak için çözüm vermiştir. Mutlaka vardır. Yani ne kadar şeytan şeytan olursa olsun Allah'ın sonsuz gücü, sonsuz inayeti karşısında tabii ki hiçtir. Bir çalışma yapayım dedim. Kur'an'da adı en çok geçen bitki zeytin. Yedi defa geçiyor. Dedim bu zeytinde bir şey var. Şeytani akıl böyle bir pislik yapıp insanları mağdur ediyorsa, ha long covid'den dolayı sadece Almanya'da çok aşı olanlar, M R N A aşısı, Alman aşısı olanlar çok mağdur oldu, çok perişan oldu, çok ağır hastalıklara yakalandılar. Bir defa aşı olanlar yüzde iki yüz hastalandı. İki defa aşı olanlar yüzde üç yüz daha fazla hastalanıyor. Üç defa aşı olanlar yüzde üç yüz seksen daha fazla hastalanıyor. Bunlar Alman hükümetine mahkeme verdiler. iki yüz on dört bin kişi ölene kadar emeklilik gibi mağduriyet davası kazandılar. Ölene kadar devlet bakacak onlara, her türlü ihtiyacını karşılayacak. iki yüz on dört bin kişilik, şimdi bilmiyorum artmıştır. iki yüz on dört bin kişi. Ve bu şeytanın maşaları Şahin <laughs> ailesi, karı koca İngiltere'ye kaçtı. Milyonlarca insanı perişan ettiler. İşte ben long covid veya diğer viral enfeksiyonlar için bir bitki varsa o da zeytindir dedim. Zeytinle ilgili ben zaten çok bilgi vermiştim eskiden. Bizim bilmediğimiz başka bir şey var bu zeytinde diye çalışma yaptım. Ama önce şunu kısa açıklayayım zeytinin kısaca faydalarını. Zeytinin birleşiminde yüzde kırk ila elli oranda yağ içerir. Agligliseritler, serbest yağlar, doymuş yağlar, doymamış yağlar, doymamış yağ asitleri, palmitoleik asit içerir, P E A. Palmitoleik asit içerir. Bu beyindeki sinir hücrelerini tamir eder. Bunun için hap üretmişler. İşte bu zeytinyağında bulunur. İzole etmişler, ondan hap yapmışlar. Prokateşinler, kateşinler, sinamik asit, kumarik asit, kafeolik asit, steroller, zigmatol, kampesterol, zigmasterol, potasyum, sodyum vesaire vesaire birçok mineral, vitamin, mineral vesaire vesaire. Yapraklarında oleuropein denen bir madde içerir. Polifenol. İngiltere'de yapılan bir çalışmada zeytin çekirdeğinin zeytin yaprağından yüz kat daha fazla polifenol içerdiği, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Polifenol türevleri çok. Bunlardan en önemlisi oleuropein. Hepsi etkili, hepsi güzeldir. Oleuropein. Demetil oleuropein vesaire vesaire bir sürü türevi var. Fenoller içerir, kalkonlar içerir, flavonoidler, flavonoid glukozitler, luteolin, luteolin asit vesaire vesaire içerir.
Şimdi Profesör Doktor Poletti ve ekibi, Petkov, Monolov ve ekibi zeytin yaprağı ile ilgili yapmış oldukları çalışmada yüksek tansiyonu önlediğini belgelemişlerdir. Yine zeytin yaprağı ile ilgili bir çalışmada şeker hastalığına karşı, diyabete karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Yunanistan'ın Girit ve Korfu adasında bin iki yüz on beş hasta üzerinde, insan üzerinde yapılan çalışmalarda kalp damar rahatsızlığının damar sertliği, damar sertleşmesi, damarlarda pıhtı oluşmasının arterioskleroz bin iki yüz on beş kişi üzerinde sadece dört kişide böyle bir rahatsızlık tespit etmişlerdir. Yani zeytinyağı çok kullandıklarından, zeytin yaprağı çok içtiklerinden hastalık hemen hemen yok denecek kadar az. Korfu ve Girit adası. Girit'te, Korfu'da bir zamanlar bizimdi. Evet, Robert Lios yapmış olduğu araştırmalarda zeytin yaprağının alerji, aritmi, kalp ritim bozukluğu, bademcik enfeksiyonu, tonzilit, faranjit, boğaz iltihabı, deri enfeksiyonu, gastrit, ülser, artrit, artroz, sedef hastalığı, yüksek tansiyon, kolesterol, damar sertliği, diyabet, yorgunluk, dermansızlık, halsizlik, borreliozis, kene ısırması nedeniyle kenenin taşımış olduğu bir mikrobun kana karışması sonucu ortaya çıkan borreliozis, Lyme hastalığı da denir. Karşı etkili olduğu beş yüz hasta üzerinde tedavi denemeleri yapılmış, etkisi ispatlanmış. Zatürreye karşı etkili olduğu bronşit, zatürre, diş eti iltihaplanması, ağız iltihabı, ağız içerisindeki iltihap, uçuk vesaire. Zeytin yaprağı çok çok faydalı. Zeytin yaprağı ekstratının beyin zayıflatıcı. Zeytin yaprağı özü aşağıdakilerden hepsine çok çok faydalı diyor. Gastroprotektif, sindirim sistemini güçlendirir. Nöroprotektif, sinir sistemini, merkezi sinir sistemini güçlendirir. Gastro, mide sindirim sistemini güçlendirir. Antimikrobiyal, mikroorganizmaların yayılmasını önler. Antikanser, kansere karşı koruyucu. Antienflamatör, iltihapları önleyici. Antioksitif, ağır ağrı uyarılarını, ağrı uyarılarını azaltır, yani ağrıları azaltır. Antioksidan, serbest radikalleri yok eder, hücre hasarını önler. Damar sertliklerini, kalp risk, kalp hasarını önler, kan basıncını düşürür, diyabeti önler, kilo kaybını yani zayıflatıcı özelliğe sahiptir. Serbest radikalleri ortadan kaldırır. Evet, yani burada Yeni Zelanda'da yapılan bir çalışmada kan basıncını düşürdüğü, yani tansiyon önlediği, kolesterol, lipid, trigliserit önlediği, karaciğeri güçlendirdiği, enfeksiyonları önlediği klinik araştırmasıyla belgelenmiştir. Zeytin yaprağı, fenolik bileşikler, polifenoller, antioksidan vesaire vesaire içerir. Bunlardan en önemlileri oleuropein, oleorezit, zigrinik asit, hidroksistrol, trizol, galik asit, ferolik asit vesaire vesaire içerir. Çok güzel. Başta E. coli bakterisi, salmonella bakterisi vesaire vesaire bağırsaklardaki efendim zehirlenmeye sebep olan salmonella bakterisi veya bağırsaklarda E. coli bakterisi. Herkesin bağırsağında E. coli bakterisi var ama çoğalırsa kudurur. Kudurursa hayvansal gıdalar tükettiğinde tehlikeli olur. Öyle hele hele E. coli bakterisi idrar yoluyla mesane ulaşırsa çok çok tehlikeli olur.
İşte E. coli bakterisini yok eder. Şimdi salmonella bakterisi çok çok tehlikeli. Özellikle hayvansal bozulmuş gıda tükettiğinde zehirlenmelere sebep olur. Buna karşı etkili zeytin yaprağı ekstraktı. Kandida'ya karşı etkili zeytin yaprağı ekstraktı. Depresyona karşı etkili, obeziteye karşı etkili. Bununla ilgili klinik araştırması yapılmış. Zayıflatıcı özelliği var depresyona karşı, yani beyindeki. Beyinde sinir hücrelerini tamir edici özelliği var. Beyin, ya zeytin yaprağı ekstraktı. Mitokondrindeki D N A hasarını, hücre içerisinde çekirdek, çekirdek içerisinde çekirdek, kromozom, kromozom, D N A hasarı önlüyor. D N A tamir ediyor. Hasarı önlüyor. Günde elli milyon D N A hasarı oluyor. Burada zeytin yaprağı ekstraktı D N A hasarını ortadan kaldırıyor. Tekrar tamir ediyor. Parkinson hastalığına karşı, Alzheimer hastalığına karşı zeytin yaprağı ekstraktı ne yapıyor? Tamir ediyor. Evet, zeytin çekirdeği ekstraktı anti-nörodejeneratif aktivitesi A C H E yani asetilkolin esteraz. Bu kolin ve asetilkolini bozan bir enzim. Bu enzim asetilkolin esteraz Parkinson hastalığını, Alzheimer hastalığını tetikliyor. Zeytin çekirdeğinin birleşimindeki, dedim ya, polifenollar, fenollar vesaire vesaire. Zeytin yaprağından çok çok daha yoğun. Ne yapıyor? Zeytin çekirdeğinin birleşimindeki etken maddeler asetilkolin esteraz enzimini frenliyor. Böylece beynin ihtiyacı olan kolin, asetilkolin, nörotransmitter saniyede milyonlarca komut gönderiyor. Kolin, asetilkolin, kolin sinir hücrelerinin etrafındaki kılıfı tamir ediyor, yeniliyor. Asetilkolin ise nörotransmitter, beyin saniyede milyonlarca kodlu mesaj gönderiyor hücrelere, oraya buraya, şunu yap, bunu yap, komut. Ama asetilkolin ne yapıyor? Hemen kolini üretimini engelliyor. Hemen asetilkolinin, asetilkolin esteraz enzim. Asetilkolin ise nörotransmitter. Asetilkolin esteraz dedi mi az az sonu enzimdir. Bu enzimin fazlalığı çökertir vücudu. Bitirir. Her türlü Alzheimer, Parkinson vesaire vesaire tetikler. Bir enzim daha var. Buturik asit esteraz. Bu da çok tehlikeli. Yani bu da sistemi çökertir. İşte bu zeytin çekirdeğinin birleşimindeki etken maddeler Alzheimer hastalığını önlüyor, Parkinson önlüyor, beyinde oluşan hasarı önlüyor ve tamir ediyor. Zeytin yaprağından iki yüz kat daha güçlü. Çekirdeğinin bir diğer özelliği ise süperoksit dismutaz enzimini artırıyor. Yani serbest radikalleri yok ediyor süperoksit. Süperoksit serbest radikal çok tehlikeli. Süperoksit dismutaz ise süperoksit serbest radikalini ortadan kaldıran bir enzim. Süperoksit dismutazı bu ne yapıyor? Zeytin çekirdeği artırıyor. Vücudu temizleyen, belediyenin fen işleri gibi. Katalaz enzimini artırıyor. Bu da vücudu temizliyor serbest radikallerden. Glutatyon dünyanın en etkili, en doğal antioksidanı. Serbest radikalleri yok ediyor. Bunları artırıyor. Zararlı olanları da azaltıyor. Böylece vücutta oluşan hasarı ortadan kaldırıyor. Hem diyabete iyi geliyor, karaciğer zehirlenmesine iyi geliyor, damarlara iyi geliyor, böbrek hasarını, karaciğer hasarını önlüyor. Ben zeytin çekirdeği ile ilgili birçok araştırma okudum. Türkçe yazılan, çizilenler bin yıl önceki bilgiler. Hiçbir şey yok çekirdekle ilgili. Birisi diyor çekirdek yutabilirsin, diğer yutma aman zararlı, midene zarar. Herkes bir şey söylüyor ama söylediklerinin hepsi bin yıl önceki hikayeyi tekrarından başka bir şey değil. En güzel çalışmayı zeytin yaprağı, zeytin çekirdeği ekstra, zeytin çekirdeği ile ilgili araştırmayı İngilizler yapmıştır. Çok detaylı bir çalışma. İngiltere'de zeytin mi olur? Hepsi çürür olsa bile. O kadar yağmur yağıyor. Onlar yapmış, biz bakmışız. Ama İngiliz Üniversitesi, İngilizlerin Üniversitesi benim için böyle bir çalışma yapmışlar, sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum onlara.